İyi hissetmek için adımlar at. İyi hissedebilmek için neler yapmalıyız? Çok yaygın bir söz vardır. Mutluluk bir seçimdir diye. Gerçekten de öyle. Bunu sürekli olarak depresif bir ruh hali içinde olana ve onu tercih edene sorduğumuzda elimde değil diyebilir. Dışarıda her zaman suçlanacak bir kişi ya da olay vardır. Ancak bu bir seçim ve bunu önceliklendirmek bizim ilk yapmamız gereken iyileştirici gücümüz. Ruh halimiz, duygularımızın ve hislerimizin sonucu bazen bir girdaba sürüklenir, bazen de bedensel bir sıkıntıyla yardım çığlığı iletir. Her bir duygu belirli bir olaya karşı gösterilen tepki ise ve duygusal tepkilerimiz geçici olmak üzere kurgulandıysa bunları dönüştürmek de bizim elimizde. Yaşadıklarımızdan almamız gereken dersleri almak ve tekamül etmek bu dünyadaki ana görevimiz olduğundan tekamüle giden yol öncelikli olarak iyi hissetmekten geçer. İyi hissetmek söz konusuysa dersler alınır ve öğretiler gelişir. İyi hissetmek, sislerin aralanıp güneşin ışıklarını ilk gösterdiği taptaze bir bahar sabahı gibidir. Öncelikle ilk adım bilinçli bir farkındalık oluşturmak, yani anda kalmanın önemi. Zihni sadece meditasyonla dinginleştirmek değil, buna ilaveten her an yaşamı deneyimlemek. Her anın farkında olabilecek bir gerçekliği yaşamak. Dikkati bu ana verip duygu ve düşünce denizinden çıkmak. Duygu ve düşünce denizi oldukça hapsedicidir. Bazen keyifli, bazen de acılara olan bağımlılığı gösterir. Şimdiki anda kalmak, duygu ve düşüncelerin geçiciliğini bilmek, bize ister istemez içsel bir huzur, bir güç verir. Huzur sadece bu anda mümkün olabilir. Geçmiş ya da gelecekte var olmak huzuru bize getirmez.
İkinci adım, şimdiki zamanda olabilmeyi destekleyen en temel şey nefestir. Nefes almakla başlayan, bilinçli farkındalık meditasyonlarıyla gün içinde vakit ayırarak gelişen bu alışkanlığımız sayesinde kendi varoluşumuza iyi yönde katkıda bulunuruz. İyi hissedebilmek ve bunu sürdürmek için özenli bir yaklaşım sergilemek gerekir. Nefes egzersizleri zihin her dağıldığında düş kırıklığı yaşamadan tekrar başlayabilmek ve hayatımızda her düştüğümüzde tekrar kalkabilmeyi öğretir bizlere. Bir sonraki adımımız bedenimizi bilinçli olarak hissedebilmek ve onu tüm duyularımızla deneyimleyebilmek. Onu duydukça, bedenimizin gerçek mesajlarını aldıkça bizle daha çok temasta olur. Bir sonraki buluşmada orada olmak istemediğinde bedenin gönderdiği sinyali alıp bunu tercih etmemektir örneğin. Bazen zorunlulukları bizim yarattığımızı bilmeli ve onlara direnç göstermeden geçip gitmelerine nazik bir biçimde izin vermeliyiz. Sadece bize keyif veren duyguları zorlamak da baskı hissettirir. Tıpkı keyif vermeyenleri sonsuz bir baskıyla yok etmeye çalıştığımız, direnç uyguladığımız gibi. Beden bu her iki yönlü direnci de bırakmamız için çağrıda bulunur. Biz o ağrıyı veya acıyı görmezden gelirsek işte o zaman daha da kuvvetlenir. O nedenle bedene kulak verelim ki her an doğru bir şimdi yaratmak kolay olsun. Bazen çok çabaladığımız şeyden vazgeçmek, bir şeylerden kurtulma ümidiyle bilerek daha güç olana odaklanmak bizi daha yıkıcı sonuçlara götürebilir. Oysa ki yeni olasılıklara yüzünü dönmek taptaze bir başlangıç fırsatı verir. Buna erişmek için direnci bırak. Kötü bir ruh hali elbette zaman zaman olabilir. Kötü bir gün geçirebiliriz. Bazen bu belirdiğinde akıl ve mantık süzgecinden geçiririz. Bazen de mantıkla irdelemek işe yaramaz ve daha çok gömülürüz. Olaylara uzaktan, bütünsel bakamayız.
İşte burada bir sonraki adımımız geliyor. Düşüncelere sadece düşünceler, duygulara sadece şu andaki duygular gözüyle bakmak ve bunu hep hatırlamak çok daha iyi bir strateji. Onları anlamak ve çözmek, durumu düzeltmek için eğer gerekliyse bu anlayış çok içten ve şefkatli, bilinçli olmalı ki yargılamadan derslerimizi alabilelim. Son olarak zor duygu ve düşüncelerle baş etmek yerine onlarla dost olmayı çok daha sağlıklı bir seçim yaparak denemek daha iyi değil mi? Bu zor duygulara kötü ve yargılayıcı bir çerçeveden bakmadan sadece onları kabullenip var olduklarını bilip sevecen bir yaklaşım beslemek çok değerli. Umutlanmak ve hayalin peşinden gitmek değil, önemli olan o duygularla bile burada olduğunu görebilmek deneyimi. Bu deneyim kendine şefkat denilen patikadan geçiyor. Bu yolda kendimizle ilgili sevgi ve anlayış yönetimi geliştirdikçe önümüz daha da berraklaşır. Seçimlerimizden emin olup geleceğimizi iyi bir biçimde oluşturmak işte bu adımlarla mümkün.